Ya bir Paskalya tatiline gidelim dedik. Şu havanın bize yaptığına bakar mısınız ya? Kar, dolu, hepsi var. Ne olduğunu anlayamadım ben. Gök gürültüsü, sağanak yağış.
Selamlar. 10 günlük Paskalya tatilimiz başlamıştır. Evde oturmak yok. Evimizi alıp kaçıyoruz. Nereye mi? Sürpriz. Arabamızı hazırladık. Doldurduk yiyeceklerimizi, içeceklerimizi. Full hazırız. Aylardır çalışıyoruz. Kış soğuk. Tatili özledik. Karavancılara korona işlemiyor. Oteller ve kamp yerleri kapalı olsa da biz elimizdeki imkanlarla dört tekerli evimizi alıp çıkıyoruz. Hoşça kalın. Hemen kendimize konaklayacak bir yer bulduk. Alışveriş merkezinin <laughs> park platsı. Şöyle göstereyim. Bütün kamp yerleri kapalı ama bizim zaten ihtiyacımız yok. Uzun sürdü. Bayağı da acıktık. Şimdi akşam yemeği vakti. Pizza var.
Evet. İlk gecemiz Paskalya tatilinde herkesin şerefine içiyoruz. Bunlar böyle büyük ya. Çok büyük. Ja, du kannst deine Jacke anziehen. Diese Gruppe ist ganz berühmt. İçin çok ideal ve Schloss'un yanında yer bulduk. O da çok önemli.
Wifimiz de var.
Burası çok sessiz, doğal bir ortam, şahane bir yer. Buraya park ettik. Birazdan inip gezintimizi başlayacağız.
Heidelberg, Almanya'nın güneybatısında yer alan 160 bin nüfuslu bir şehir olup ortasından Neckar Nehri geçiyor.
Bu şehrin özellikleri dünyanın en eski üniversitelerinden birisi burada. Ruprecht Karl Üniversitesi 1386 yılında kurulmuş ve şehirdeki birçok tarihi bina bu üniversiteye ait.
Ayrıca Rönesans devrinin önemli bir simgesi olan yarı harabe Heidelberg Şatosu ile dünyanın en çok ziyaret edilen şehirlerinden birisidir. Altstadt olarak da bilinen şehir merkezi, çok iyi korunmuş ve bakımlı tarihi mimarisi ile gerçekten Almanya'da görülmesi gereken yerlerden biridir.
Evin üst kısmında iki tane ejderha heykeli mevcut. Bunlar tabii yukarıda olduğu için iyi gözükmüyor. Bu şekilde almaya çalışıyoruz. Mimarisi gerçekten şahane.
Heidelberg Şatosu'nun etrafında ve nehrin iki kıyısında yer alan tarihi köşklerde harika bir görünüm vermektedir. Ay şöyle güneş gelsin. Ana mağazalar kapalı diyorduk.
Mimari yapı korunmuş ve çok güzel de restore edilmiş. Barok stil mimari var burada genelde hakim. İhtişamlı, gösterişli Orta Çağ mimarisi. Aradaki küçük gazeteleri görüyorsunuz. Küçük sokaklar. Hepsi birbirinden tatlı. Altlarında şahane restoranlar var. Ama maalesef hepsi kapalı. Şurada bir anıt var. Oraya da uğramak istiyorum. Bunlar şehrin ufak meydanları. Burada da küçük bir fıskiye var. Görüyorsunuz. Burası da Altstadt alışveriş caddesi diyebilirim. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bu görüntüde kilisenin yan cephesi, Çan Kulesi arka tarafta görüyorsunuz. Bu binalar da çok ilginç. Dışları heykellerle süslü. Kiliseye ait bir bina tahmin ediyorum.
Evet, bu noktadan itibaren şehir merkezi başlıyor. Dediğim gibi mimari çok güzel. Korunmuş tipik yarı ahşap Alman mimarisi değil. Genelde taş yapılar. Şurada çok ilginç bir şey gördüm. Oraya doğru gideceğim.
Merhaba.
Şunu göstermek istiyorum. Evet. Goldstück yazıyor üstünde, altın parçası. Gerçekten altın parçası, rengi de aynı. Ne olarak kullanılıyor bilmiyorum. Görüyorsunuz. Bunu da çekmiş olalım.
Biz bu şehri çok sevdik ve herkese bu şehri görmesini tavsiye ediyoruz.
Normal bir zamanda burada normalde. Buyla bir poz vereyim ya. Şöyle. Gel.
Önder de yoruldu. Lena da ben de yavaş yavaş karavanımıza doğru gidiyoruz. Biraz dinlenelim, ondan sonra tekrar çıkarız. Tırmandıkça tırmanıyoruz. Bir katımız kaldı. Bir merdivenimiz. Yamuk yumuk yerler, Arnavut taşları döşenmiş. Neyse ki şurada merdiven var. Son katımızı çıkıyoruz. Of, ciddi anlamda yorulduk. Neyse ki yukarıdayız, çıktık. Birazdan karavanımızdayız.
Sabadi parmağıma ağlardım tek başıma.
Ağlardım bir başıma, bir kuş koysan da bir parmağına. Evet, akşam yemeğinden sonra karavandan çıkıp en çok enteresan bir şey gördük. Elimizde iki tane <laughs> şarapla geldik. Şurada oturan beyefendi çok ilgimizi çekti. Şimdi ondan çekim yapmak için izin isteyeceğiz. Birasını içip gün batımını bakın nereden seyrediyor.
Bitte schön.
Darf ich aufnehmen?
Ja klar. Wir haben dich von Wohnmobil beobachtet.
Ja.
Das finden wir interessant.
Ja.
Jetzt haben wir das
Super Panorama, Bier trinken.
eine romantische Dingsabend für dich, ja?
Cool. Prost. <laughs>
Ja.
Schön hier.
Ya panorama ist schön.
Auf jeden Fall. Ich sitze hier auch öfters, also bin hier aus der Gegend, ein bisschen weiter in der Stadt und komme hier auch öfters her.
Wow.
Die Sonnenuntergang, ja?
Ist auf jeden Fall schön. Waren Sie schon mal auf der anderen Seite?
Ja, ja.
Ja? Also auf dem Weg einmalig auf jeden Fall.
Ja, das ist nur für heute Nacht hier und dann morgen fahren wir los weiter
Evet.
Okay.
nach Maulbronn.
Ja?
Güneşin batımını şu pozisyondan seyrediyor arkadaşımız.
Sehr schön. Mhm.
Çok hoşumuza gittik Züz.
Das ist wunderschön, allerdings Panorama von Heidelberg'de gün batımı. <laughs>
Evet, biz biraz romantiyiz. Şarabımızı gün batımıyla bu manzarada içiyoruz. Herkese selamlar. Şerefinize.